Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size birçok yerde kullanabileceğiniz, bebek battaniyesi örebileceğiniz, süveterlerde, kazaklarda, hırkalarda kullanabileceğiniz şık bir hasır modeli anlatacağım. Kaçın katları olarak başlayacağız modelimize? beşin katları artı iki ama modelin benim gibi başlayıp bitmesini istiyorsanız onun katları artı iki şeklinde başlayın. Birlikte örerken daha iyi anlayabilmek için. Onun katları artı iki ama beşin katları artı iki şeklinde başlarsanız da sorun olmaz. Ee, şimdi temel sıra geçeceğiz. Sonra üzerine modeli yürüteceğiz. Bu bizim e, şimdi geçeceğimiz olan sıra temel sıramız. Yani birinci sıramız falan değil. Böyle bir zemin oluşturacağız modeli yaparken. Bu şekilde bütün sıraları, bütün ilmekleri ters örerek sıranın sonuna kadar gideceğiz. Temel sıramız bu şekilde oluşturuyoruz. Tabii siz lastik ördükten sonra e, lastiğin arka yüzünden bir tane ters örgü sırası geçin. Yani mesela on üç sıra lastik ördükten sonra arkaya döndüğünüzde on dördüncü sırayı ters geçin komple bu şekilde. Arka yüzündeyiz şu anda. Ön yüzüne dönüp modeli kuracağız. Birinci sırayı oluşturmaya başlayalım. İlk kenar ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örgü. İpi öne aldım. Bir ters, ipi geriye attım. Aradaki kabartmalı bölümü oluşturmak için düzü normal ilmek yerinden değil, bir alttan, kolay Selanik modelinde yaptığımız gibi bir aşağıdan örerek aldık. İpi öne aldık. Ters, ipi geriye attık. Yine bir alttan. Bu arada iki defa bir alttan düz örerek gideceğiz. Ve sonra ters ördük. Yani on tane ilmeğimizi bu şekilde bitirdik. İpi geriye atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. İpi öne aldım. Bir ters, arkaya attım. Alttan bir düz, bir ters, alttan bir tane düz, Bir ters örüyoruz. on ilmeğimizi daha bu şekilde tamamlıyoruz. beş tane düzü ördükten sonra ters alttan düz, ters alttan düz ve ters şeklinde. Bu on ilmek metodunu sıra boyunca tekrar edeceksiniz. Yani yetmiş tane ilmeğiniz varsa on ilmeği bu şekilde tekrar ederek ederek sıra sonuna geleceksiniz. Sıranın sonunda kalan bu ilmeğinizi de ister düz örün, ister ters örün. Ama ben son ne ördüysem onun tam tersi şeklinde örerek gideceğim ve düz örüp çıkıyorum. Arkaya döndüğümde kenar ilmeğimi zaten hiç örmüyorum. Arkada şu önde ters ve kolay selanik yaptığımız bölümleri aynı şekilde arkada da sürdürüyoruz. Burada bitirirken ters ve kolay selanik şeklinde bitiriyorduk. E, döndüğümüzde yine o lastikli gibi gözüken kabartmalı kolay selanik bölümündeyiz. Bakın düz denk geldiği için buradaki düzü ipi geriye atarak normal düz şeklinde değil bir alttan örerek yine gidiyoruz. İpi öne alıyorum, ters geliyor. Ters ördüm. İpi geriye atıyorum. Düz geliyor. Bir alttan düz örüyorum. Burayı ters örüyorum. Tekrar bir alttan düz. Şimdi kenar ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane yine ters ve e, kolay selaniği yaptık. Sonra önde beş tane düz ördüğümüz bölümün arkasına e, geliyoruz. İpi öne alarak önde beş tane düz ördüğümüz bölümü burada beş tane ters örerek ilerletiyoruz. beş tane ters ördüm. İlk sıralarda karıştırma ihtimaliniz yüksek. O yüzden böyle detaylı anlatıyorum. Bakın yine o Selanikli bölüme geldik. Bir alttan örüyorum. Ters, bir alttan. Karıştırma ihtimaliniz ilk iki sıra dediğim gibi çok yüksek. Ve tekrar yine e, ilmeği kaçırdım galiba. Ve yine burada tersi ördükten sonra ipi geriye atıp bir tane alttan düzü örüyorum. Ve beş tersi önde beş düz olarak ördüğüm yerleri de arkada beş ters örerek gidiyorum. beş ters ördüm. Son kenar ilmeğim kaldı. Burada tersle bitirdiğim için bunu düz olarak örüyorum. Burada tam tersi şeklinde örüyorum. Öne döndüm. Şimdi artık işim daha kolay. Niye? İlk ilmeği örmeden aldım. Artık model ne yapmam gerektiğini söylüyor. beş tane bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düzle başladım. Ters, bir alttan düz, Ters, bir alttan düz ve ters. İpi geriye attıktan sonra yine aradaki beş tane düzü örüyorum. iki, üç, dört, beş. Sonra yine ters, bir alttan düz, ters, bir alttan düz, ters ve kenar ilmeğimi burada düz örüp çıkıyorum. Şimdi bir ve ikinci sırada ne yaptıysak model boyunca onu tekrar edeceğiz. Kaç sıra tekrar edeceğiz bunu? Toplamda şu an üçüncü sıramız bitti. Dördüncü sıraya geri döndük. Yine bakın bir tane alttan başlıyorum düz örmeye. Sonra ters. Dördüncü sıradayım. Bir tane alttan, ters ve bir tane ekstrada beşinciyi de alttan örmeyi unutmayın. Karıştırmayın. Bazen dört mü beş mi ördüğünüz karışabiliyor. Sonra arada önde dört beş tane düz ördüğümüzü arkada beş tane ters örüyoruz. Şimdi e, kaç sıra örecektik bunu? Dördüncü sıradayım. on sıra öreceğiz toplam. Bu bir ve ikinci sıra metotları, yani ön ve arka yüz metodunu on defa tekrar etmiş olacağız toplamda. Dördüncü sıradayım. Daha altı sıra daha öreceğim. Bunu böyle altı sıra daha tekrar ederek gidelim. Sonra metodu değiştireceğiz. on sırayı bitirdim. Bakın böyle e, gruplar halinde görüntümüz ortaya çıktı. on birinci sıramız kabartmaları oluşturduğumuz bölüm. on birinci sıramızda bütün ilmeklerimizi bu şekilde düz örüyoruz. on birinci sırayı komple düz örerek geçiyoruz. on ikinci sıra için geriye döndüğümüzde arka yüzde tüm ilmekleri yine ters örüyoruz. Baştan sona ters örgü yapıyoruz. on iki böyle bitiyor. on ikinci sırayı bitirdik. on üçüncü sıraya geçtik. on üçüncü sırada metodumuzu değiştiriyoruz. Kenar ilmeği aldıktan sonra ipi öne alıyoruz. Bir tane ters. İpi geriye atıyoruz. Bir tane alttan düz. Bir tane ters. Bir tane alttan düz. Bir tane ters örüyoruz. İpi geriye attıktan sonra da beş tane düz örüyoruz. Bundan sonra ön yüzde uygulayacağımız on ilmek metodu bu.
Önce kolay selanikli bölümle başlayıp sonra beş tane düze dönmek. Tekrar yine kolay selanikli bölümle başlıyoruz. Bir ters, bir alttan, bir ters, bir alttan düz ve bir ters. Sonra yine tekrar beş tane düzle devam ediyoruz. Bu on ilmek metodunu kaç tane ilmeğiniz varsa onun üzerinde uygulayarak sırayı bitiriyorsunuz. Kalan son ilmeğinizi de ters örüp çıkıyorsunuz. Arkaya döndüğünüzde ilk kenar ilmeği aldıktan sonra bakıyorsunuz. beş tane düzle bitirmiştiniz. Bunu arkada beş tane ters örerek tamamlıyorsunuz. iki, üç, dört, beş. Bu bölümün ön ve arka sıra metodunu anlatıyorum. Arka sıra metoduna beş tersle başlıyorsunuz. Sonra bir tane alttan düz, bir tane ters, bir tane alttan alıyoruz düz, bir ters, bir tane alttan düz, yani kolay Selanik modeli. on ilmek metodumuz bu şekilde. beş ters ördükten sonra aradaki o bölümü yapıyoruz ve yine o on ilmek metodunu tekrar ediyorum beş tersle başlayarak. Evet. bir, iki, üç, dört, beş ve yine tekrar alttan düz, ters, alttan bir alttan düz, ters ve bir alttan düz alıp on ilmek, on ilmek, on ilmek böyle kaç ilmeğiniz varsa devam edip sıra sonunu tersle bitiriyorsunuz. Ne yapacağız bundan sonra? Bu ikinci partideki, yani ikinci bölümdeki bu metodu, ön ve arka yüzünü şimdi anlattığım bu metodu on sıra boyunca yine tekrar edeceksiniz. Aslında çaprazlama yaptık. Buradaki düzün üzerine bu e, lastikli bölümü getirdik. Lastikli bölümün üzerine düzü getirerek bu şekilde bir çaprazlama yapmış olduk. Şimdi bunun üçüncü sırasındayım. yedi tane daha sıra bu metotla ön ve arka yüzü bitireceğim. Bunu böyle e, yirmi ikinci sırayı bitirene kadar on sıra daha tekrar ediyorsunuz. Bu şekilde. yirmi üçüncü sırada tekrar yine görüşeceğiz. Böyle bir on sıra daha, on sıra daha değil, toplamda on sıra, yedi sıra daha bu şekilde örerek gidiyorsunuz. Evet, bir on sıra daha bu şekilde ilerledik. Bakın böyle kesme şeker görüntüsü gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Şimdi yapmamız gereken yirmi üçüncü sıradayız. Ee, O kabartmalı görüntümüzün sağlanabilmesi için, yani şu aralardaki kabartmalı görüntünün sağlanabilmesi için her on sırada bir ön yüzde böyle düz örgü geçeceğiz. Komple ön yüzümüzü yirmi üçüncü sırada düz örüyoruz. yirmi dördüncü sırada arka yüze döndüğümüzde bütün sırayı ters örgü geçerek ilerleyeceğiz. Yani modelimiz aslında yirmi dört sıranın birbirini tekrar etmesi şeklinde devam edecek. Bu yirmi dört sırayı tekrar edeceğiz. E, yirmi beşinci sıraya geldiğimizde ne yapacağız? Birinci sırada ne yaptıysak o arka temelde komple ters örerek başlamıştık. Onu, e, katmıyoruz hesabı, o temel sıramızdı. Birinci sırada ne yaptıysak beş düzle başlamıştık ön yüzden. Sonra ters, e, işte kolay selanik, ters, kolay selanik, ters şeklinde yine yirmi beşinci sırada, yani bundan sonraki sırada o şekilde başlayarak şu yirmi dört sıralık metodu tekrar ede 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 modelimizi tamamlayacağız. E, kanalıma abone olmak için sağ alttaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.